Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye göz atacağız. Aslında yarın gelecek ve yarın da aynı şekilde yarın da video gelecek ama bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakacağız. Yeni, bakın yenilenmeden önce yumurtalarınızı yumurtadan çıkarın dediler ve yaşlı evcil hayvanları V I P odasında Retilde Ege konaklar. Bakın arkadaşlar, yeni hayvanlar ve yeni güzel şeyler geleceğini söyledi. Ve bendeki yumurtaları açmamızı istiyormuş. Mesela bakın bir dakika.
Hmm.
Şöyle yazayım. Ay, emre ek koydum. Bakın arkadaşlar, şu bak bu nadir Ege kesinlikle açmayacağım. Ama şunu ve şu üç, üçünü açmam gerekiyor bu videoda. O yüzden ee, kardeşim de yardımcı olacak.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda kardeşim var. Hadi gelin o zaman.
Bende de var bir tane bakın. Ben de açacağım.
Evet, o da bir tane açacak. Bu arada hemen gidip ee,
Bana verir misin? Birkaç tane. Bende bir tane var çünkü.
bekle. Şimdi şeye gideceğim. Size Pet Shop'a ışınlanalım, daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bu arada kardeşimdeki petleri görmek istiyorsanız e, kardeşimin video e, avant, a, avantörünü geziyorum videosu gelebilir.
Hmm.
Yani çantasına bakıyoruz videosu gelebilir, gizlice onun hesabına girip. <laughs> Bakın arkadaşlar, burada şimdi petlere bakacağız. Bakın arkadaşlar, size böyle petleri göstereceğim. Bakın buradan unicorn gelecek. Bakın arkadaşlar, dragon gelecek. Frost Dragon'una benzeyen bir pet geliyor. Gerçekten inanılmaz heyecanlı ve bunlar legendary olacak.
Bir de maymun gördün mü? Turuncu maymun vardı.
Evet. Bir dakika, oradan çekileceğiz bir dakika. Gösteriyorum. Fare gelecek. Fare inanılmaz tatlı.
Bu ne lan?
Bu gelecek olan yumurta bunu, bu şekilde arkadaşlar. Size şöyle göstereyim.
Yuh.
İnanılmaz heyecanlıyım. Bakın arkadaşlar, fare, robot, zebra, işte karınca, kırmızı karınca geliyor. Çok tatlılar. Ben fareyi çok sevdim. Şekli çok tatlı. Bakın arkadaşlar, bakın kardeşim de yanımda.
Arkadaşlar benim konu benim için benim kanalım olması için kanalına İlyas'ın kanalı için abone olun.
İnanılmaz. Bakın arkadaşlar, son bir defa gösteriyorum. Evet. Evet, kardeşim bir kanal açacakmış.
Benim de kanalım diye.
Bakın size şuradaki, bakın şurada bir tane monkey çıkacak. Köpeğe bakarsın, beyaz. Sinek, bir de papağan e, gelecek. Böyle değişik bir e, kuş türü gelecek. Evet arkadaşlar, petleri tam olarak size göstermek istemiyorum açıkçası.
Neyse trade yapalım mı?
Yarınki güncellemede, yarınki güncellemede
Aa benim ben eve gitmeliyim çünkü şey görevim geldi.
tamam. Yarınki arkadaşlar güncellemede sizlere e, şeyi e, göstereceğim. E, e, petleri göstereceğim daha detaylı ve güzel bir şekilde. Ve bende Rare Potion'lar var. Bana Legendary çıkarsa Rare Potion'ları kullanacağım. İki tane var. Birine kardeşime veririm. O da Legendary çıkartırsa. Legendary çıkarma e, şey e, çıkarmak için bir sürü yumurta almamız gerekecek ama bu arada bir gün kalmamış, on dokuz saat kalmış. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Bakın on dokuz saat sonra yeni ek gelecek. İnanılmaz heyecanlıyım. Ve sizinle şöyle şuradaki yumurtamızı açalım. Yarınki e, videomu sabırsızlıkla bekleyin. E, belki bir tane yumurta açabilirim. Hiçbir fikrim yok. Para biriktirmem gerekecek. E, hemen zaten videoyu çekmeyeceğim. Para birik biraz daha para biriktirdi, biriktirdikten sonra videoyu çekeceğim sizlerle. İnanılmaz heyecanlıyım. Bakalım o yumurtadan Legendary çıkartabilecek miyim? Ve bu arada ne görev gelmiş? Bir dakika. Hemen bu yumurtayı açmak istiyorum. Çünkü yumurtalarınızı açın diyordu, biriktirdiğiniz yumurtaları. Avsiye açamam. Çok nadir. Yani ona bir şey olur diye korkuyorum şu an. Belki dönüşür diye ama sanmıyorum. Nadir e, yumurtalara bir şey yapacaklarından. Çünkü e, nadir yumurtalar mesela birinde Safari Egg, mesela işte siyah oyunda Safari Egg almıştı. E, şu an açmadı ve yani belki de şey olacak. Bu arada geldik, niye araba koyduğumu bilmiyorum. Neyse şöyle yumurta alalım şöyle. Yani o değişeceğini sanmıyorum. Yani bir şey olacağını da sanmıyorum ama yine de bu video için ben bu yumurtayı açalım. Çünkü video kısa oldu. Ama bence arkadaşlar kanatlı unicorn boynuzlu olan e, şey olacak. Legendary olacak ve Frost Dragon'a benzeyen o sarı e, Dragon da arkadaşlar bence Legendary olacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda e, yazmayı unutmayın. Çok heyecanlıyım güncelleme için. Yarınki on dokuz saat sonra olan güncelleme için çok heyecanlıyım. Siz de ne düşünüyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bugünlerde unicornlara çok takmışlar. Mesela bu unicorn'u getirdiler. Şu kanatlı at getirdiler. Yani bilmiyorum, bence bir nedeni var. Bir nedeni mi var? Bir sebebi mi var? Ara sıra niye ara sıra? Bakın arkadaşlar yukarıda bir şey göstermek istiyorum. Şunu çıkarayım.
Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Kanatlı unicorn. Bakın bence şu iki pet de legendary olacak. Mesela şu pet legendary. Kesinlikle legendary. Bu tipinden belli unicorn. Bakın bunlar evlenecekler. Ben bunu çıkarsam ya da trade'den alırsam kesinlikle unicorn candy ile evlendireceğim. Ve ayrıca şu dragon'a bakar mısınız? Frost'a benzemiyor mu? Bence bu kesinlikle bir legendary. Hatta bu iki sene sonra ya da bir sene ya da bir ay sonra, yani bu ek gittikten sonra bence bu pet acayip değerlenecek. Ya da bunlar acaba kalacak mı onu bile bilmiyorum. Çünkü kalıcı olduklarını söyleyenler var açıkçası. Yani nadirleşmeye de bilir. Normal şu unicorn gibi e, olabilir. Dragon olabilir. Yani dragon değerinde olabilir. Yani bunu Allah bilir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bıyıklı. Bunlar yaşlı. Mesela bu yaşlı bir unicorn arkadaşlar. Bu da bakın bıyığı var. Bakın bıyıkları var. Yani siz ne diyorsunuz? Yani kesinlikle sizin e, diyeceğinize bağlı arkadaşlar. Yani sizin düşüncelerinize bağlı. Bence bu arada neonları çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve bu bomba bir e, bomba bir yumurta olduğu için de ayrıca daha fazla güzel olacağını sanıyorum. Bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Adam zıplamıyor. Şu adama trade atacağım. Şu ya almak istiyorum şeyi. Ee, ineği almak istiyorum. Ama trade atıyorum ama arkadaşımız ne yazıyor? Trading is this called for me. He, trade yapamıyoruz.
Niye?
Bir dakika ya. Aynen yarın.
Arkadaşlar geldim.
Bu arada kardeşim geldi. Bir dakika ya. Neye trade atamıyoruz? Trading is displayed for Minter and will and...
Mesela ben trade atacağım.
Arkadaşlar ben bu fotoğraf çekeceğim.
Geldi mi trade? Ben...
Bir dakika, bir dakika foto.
Dur dur bir de
Ya ekran kaydı aldım, bir dur. Ben bunu bir e, şey yapacağım. E, neydi ismi? Bir e, tercüman edeceğim.
Milos yukarı bak.
Anlamadım çünkü.
Frost. Yukarı bak.
Evet evet baktım. Ben bunları baktım arkadaşlar. Bence bu yumurta ya atamıyoruz atamıyoruz.
Biraz dur bir saniye. Trade atacağım sana. Geldi mi?
Gelmedi. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Ne oldu? Yani ben şu an trade'ler niye açık değil? Ben şu an yeni görüyorum. Bakın birine trade atmak istediğimde bana bunu yazıyor. Ve şimdi ben bunun anlamına bakacağım. Arkadaşlar hatta şu yumurtayı açtıktan sonra bakacağım sizin için. Videoyu durdurup da, çünkü videoda gösteremeyeceğim nasıl baktığımı, çünkü E, ekran kayıyor ve siz ters göreceksiniz. O yüzden sizin görüntünüzü bozmak istemiyorum. Ben bir bakıp geleceğim şu yumurtayı açtıktan sonra. Tabii şöyle hemen görevleri. İnşallah bu arada unicorn çıkar videonun şansına. Zaten çok e, yani çok ucuz bir yumurta değil. altı yüz e, box'la aldım. Yani çıkabilirsi var yani. Bir çıkabilir yani unicorn. Hadi bakalım görev son görevi olacak. Bu arada heyecanlıyım ya yarın için. Siz ne diyorsunuz kardeş? Jat sen ne diyorsun?
Lan şimdi yarın saat kaç gelecek?
Saat e, bilmiyorum, on dokuz saat sonra geleceğini e, belki yarın akşam e, saat altıda ya da beşte gelir.
Arkadaşlar.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence yani bilmiyorum ne söyleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar şu an inanılmaz heyecanlıyım. Bu arada bakın gerçekten trade atamıyorum. Yani şu an nedenini hiçbir fikrim yok. Araştırıp bakacağım sizin için. E, şu yumurtayı açtıktan sonra görevi geldiğinde geri dönüyorum. Arkadaşlar ben oyundan çıkıp araştırdım e, ne demeyin olduğunu. E, Trade'de bir sorunlar yaşanmış. O yüzden onu e, bir a, yeni bir güncelleme getirecekler trade için. Bilmiyorum, ben böyle anladım yani, böyle değiştirecekler bir şeyleri ya da işte tahmir ediyorlar trade kısmı. O yüzden yakında geri dönecek trade'ler. Yani öyle araştırdım ya, öyle çıktı tercümanda. Siz ne diyorsunuz yani, hoşunuza gitti mi yoksa boş boşuna mı bilmiyorum. Arkadaşlar yumurtayı şimdi açmayacağım videoyu. Videoyu hatta bitireceğim ben, videodan sonra açarım, hiç korkmayın. Çünkü şu an görevi gelmesi bir tık zor olacak. Yani görevi gelmiyor çünkü. Ben bekledim bekledim, sonra dedim ki çıkıp bakayım daha iyi yani. O yüzden videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ee, gerçekten yarınki videoyu sabırsızlıkla bekleyin çünkü çok güzel bir video olacak ve çok eğlenceli olacak. Bir sürü yumurta alacağız. Bakalım neler çıkacak. Sizi çok ama çok öpüyorum. Hoşçakalın.